Gündem T V olarak vatandaşlarımıza son zamanlarda artan koronavirüs vakaları hakkında ve aşılama durumu hakkında sorularımızı soruyoruz.
Devlet, hükümetin tedbir almaması bir. İkincisi, Bolu'dan sırf duyduk bin beş yüz kişi gitmiş A K P kongresine. Bunlar Türkiye'nin bütün geneline yaydılar bunu. Harita sarıydı, kırmızı oldu. Yani ben hükümetin beceriksizliği derim bunu. Başka bir şey diyemem.
Günlük vaka artış sayıları kırk bine kadar ulaştı. Sizce bu artışın sebebi nedir?
Milletin dikkat etmemesi, sosyal mesafeye uyulmaması. Az evvel burada bir genç arkadaşımız vefat etmiş, toplanmıştı millet. Hiç göremedim böyle. Herkes değil mi dip dibeydi yani. Bu kızdım, ben de yukarıya çıktım, oradan seyredeyim dedim. Duamı edeceğim. Dua vakti gelince mecburen aşağı indim. Uzak kalıyorsun çünkü. Hepimizin gideceği yer orası. Dikkat etmeleri lazım yani, başka bir şey değil. Bize mesela ondan ikiye kadar, ben ondan en geç on ikide evime dönüyorum. Şimdi bakın şu dolaştım, bir tur attım. Eve dönüyorum. Nedir yani işte? kırk bin değil, elli bin, altmış bin lira da gidecek böyle giderse. Yapılmaması lazım yani, olmaması lazım ama millet dikkat etmiyor bir, bir de görevliler görüyorum işte hiç kimseye bir şey demiyorlar. Şimdi yanımdan üç dört kişi geçti, bir şey de söyleyemiyorum. Adam burnunu açmış. Ya burnunu kapat, nereye açarsan aç arkadaş ya. Yani bu burun, burundan giriyor bu yani. Ağızdan değil. Ağzını açıp gezecek halin yok ya. Dikkat edeceksin.
E, günlük vaka artış sayıları kırk bini geçiyor günlük. Bunun artışının sebebi nedir?
Bireysel olarak dikkat edilmiş olsa bu kadar olmaz herhalde ya.
Bunda.
Tahminim fazla ciddiye almıyoruz herhalde biraz da ondan. Ya bir de aşıyla ilgili bir spekülasyon çıkardılar. Yok hani o marka bu marka veya insanı tereddütte bırakıyorlar. Yani gündeme bakılırsa her taraftan soru işareti var gibi geliyor.
Bunun artışının sebebi şimdi e, pazarlar sık sık oluyor. Böyle cumartesi pazar yasağı koyuyorlar. İyi güzel de yani. E, pazarlarda böyle herkes el ele değiyor, ne bileyim manavlarda bir şeyler alıyor. Pazarları kaldırması lazım. Pazarlar kalkması lazım yani benim görüşüm.
E, bu günlük vaka sayıları kırk bini aşıyor.
Evet.
Bunun artışının sebebi nedir?
Nedir nedir biliyor musunuz? Nedir ne olduğunu? Şu milletin şu haline bir bakın. İç içe. iki üç kişi, dört kişi hepsi bir arada. Neden? Biz bu yer bu hastalığı ıı, uzaklaştırmak istiyorsak birbirimizden ayrılmamız lazım. Mesafe, hijyen, temizlik. Bak mesela ben işim olmasa ben çarşıya gelmem. Ben de bu buralıyım. Ben köyde duruyorum. otuz iki kilometre köyde duruyorum. İşim olmadığı müddetçe ben çarşıya inmem. Ama görüyorum ki kahvelerde, çay ocakları önlerinde, parklarda hep birbirine iç içe millet hep birbirine girmiş. E bu hastalık geçer mi? Geçmez. Ya biz kendimiz yapıyoruz, kendimiz. Allah razı olsun. Bak bütün gençler şu anda hastanede. Yoğun bakımlar dolmuş. Akşam seyrettim haberleri. Yoğun bakımlar. Gençler, gençler, yaşlılar değil.
Onun için hastalık devamlı çoğalıyor, devamlı çoğalıyor.
Artışının sebebi biraz rehavet, rehavet. Kurallara uymamak.
Halk kendini korumuyor. Çıkıyor ortaya, devamlı geziyor, yakın samimiyet. Bir de bu kongreler var. Bana göre esas sebep kongreler. Aşı olduk, güveniyorum. Aşıya güveniyorum. İki, iki aşımızı da olduk. Gene de tedbirimizi elden bırakmadan dolaşıyoruz. Biz bizim yaşımız yüksek oldu. Onun için bizler kritik kategoride insanlarız. Dikkat etmemiz lazım. Dikkat ediyoruz. Biz şimdi ikiye kadar müsaademiz var. İki de evimize gidiyoruz. Her gün ona kadar çıkma yok. Çıkmıyoruz. Dikkat ediyoruz. Böyle idare ediyoruz. Geçecek inşallah.
İnsanların hani sosyal mesafe kurallarına uymaması, maskesiz gezmesi ve böyle kapalı ortamlarda hani insanların rahat bir şekilde durması bana kalırsa. Herhangi bir kısıtlama olmayasıya kadar hala daha vaka artışları bana kalırsa devam edecek.
Gerçekten Allah onları biliyor o zaman Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem taun ediniz var şimdi e, bu virüs var. Allah onları inşallah olur bırakıyor. Allah onları
Allah tarafından verildi.
Evet, Allah Allah verdi. Allah günah insana çok verdi geldi. Allah sana veriyor. Allah veriyor onlara.